Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta ilk devrenin son haftasında on dokuzuncu haftada oynanacak maçları Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
Beyaz Grup'ta ilk yarı sona eriyor.
Aynen.
Cumartesi ve pazar günü oynanacak toplam sekiz maçta biz ilk bir hatırlatmalarımızı yapalım, ardından maçlara geçelim.
Hı hı.
İzleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar nokta com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar nokta com'un linki var. Oradan golvar nokta com'a giriş yapabilirsiniz. Beyaz Grup'ta ilk devrenin son haftasında Eskişehirspor bay geçiyor bu haftayı ve Eskişehirspor ilk devreyi erkenden kapatmış oldu. Ayrıca Akhisarspor'da sezon başında belirlenen fikstürde Kastamonuspor'la oynayacağı için ama Kastamonuspor da ligden çekildiği için Akhisarspor da tatile erken çıkmış oldu bir nevi.
Aynen. Hı hı.
Neler söylersin? Sen de hatırlatmalarını yap, ardından geçelim maçlara, buyur.
Tamam. Ee, bir devrenin sonuna geldik. Ee, kazasız belasız bir şekilde.
Aynen.
Zaman da çok çabuk geçti. Ee, öncelikle videomuzu izleyen herkesten yine kanalımıza abonelik bekliyoruz abone olmayanlardan.
dört ay.
Ardından beğeni ve maçlarla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca videomuzu sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Çünkü tüm takımlarla ilgili bilgi veriyoruz. Ee, siz de bilgi sahibi olabilmek için e, sonuna kadar izlersiniz. Hem sizin için hem de bizim için gayet iyi olur. Projemizle ilgili de tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. Öncelikle Adana Demirspor Süper Lig'den, T F F birinci Lig'den Yılport Samsunspor, T F F ikinci Lig Beyaz Grup'tan Pendikspor, Kırmızı Grup'tan da Bayburtspor'la beraber işbirliğimiz devam ediyor. Diğer tüm takımlardan projemizle ilgili geri dönüş bekliyoruz. Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok.
Aynen öyle.
Ekstra bir maliyet yok. Sıfır maliyette kulüpler bu projeyi elde edebiliyor ve karşılığında da ciddi anlamda gelir elde edebiliyor. O yüzden tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz.
Cumartesi oynanacak bir maç var Beyaz Grup'ta.
Hı hı.
Haftanın açılış maçı, onunla başlayalım. Ankara Demirspor sahasında Karacabey Belediyespor'u ağırlayacak. Ankara Demirspor sezon başında kurduğu kadroya göre beklentilerin altında bir ilk devre geçirdi ve son haftada Karacabey Belediye'yi ağırlayacaklar kendi evlerinde.
Hı hı.
Ankara Be-, Ankara Demirspor geçen hafta Eskişehirspor'la berabere kaldı biliyorsun. iki iki deplasmanda. Ee, ve hani açıkçası baktığımızda kesinlikle kazanması gereken maçta hataya, hatayla ayrıldılar deplasmandan. Diğer tarafta ise Karacabey Belediyespor kendi evinde kötü bir mağlubiyet aldı Nazilli'ye karşı iki sıfırlık. Nasıl bir maç bekliyorsun başkentte? Ben Ankara Demirspor'u bir adım önde görüyorum.
Vallahi Ankara Demirspor o kadar kötü gidiyor ki şu kadroya karşılık. Vallahi beni büyük bir hayal kırıklığına uğratıyor. Ama tabii ki bunu da zaten aslında şaşırmıyoruz.
Doğru diyorsun. Bekliyorduk.
Beklemiyorduk da şaşırmıyoruz. Aslında bekle, bekliyorduk evet.
Hocanın götüremeyeceğini düşündük sezon başı.
Evet, aynen. Ama bu kadar da kötü de beklemiyorduk yani. Ya gol atamıyor, maç kazanamıyor, bir reaksiyon veremiyor. Ee, Ankara Demirspor'un acilen hocayla yolları ayırıp iyi, başarılı, e, tecrübeli bir hocayla anlaşması gerekiyor. Yoksa Ankara Demirspor Playoff'a da kalamayacak böyle giderse.
Kadroyu heba ediyorlar böyle.
Bence bu takım playoff'a kalamazsa yani büyük bir yıkım olur, ben sana söyleyeyim. Şu kadro.
Bu evet ve bu zayıf grupta.
Aynen.
Kırmızı gruba göre zayıf grupta.
Kesinlikle. Ee, o yüzden Ankara Demirspor'un bence bir değişiklik yapması gerekiyor. Karacabey de geçen hafta evinde resmen yıkıldı. Çünkü iç sahadaki maçlar onlar için çok önemli. Ama Nazilli iki sıfır kaybettiler.
Doğru.
Ben Ankara Demirspor'un kazanarak e, üç puan alacağını düşünüyorum.
Peki Ankara Demirspor bu maçta da bir hata yaparsa sence hoca gider mi?
yüzde yüz gider. yüzde yüz gider.
Yönetim yollarını ayırır diyorsun.
Aynen.
Tamamdır. Pazar gününe geçelim hemen.
Aynen.
Pazar günü oynanacak maçları değerlendirelim.
Erzincanspor, Konyaspor.
yirmi dört Erzincanspor sahasında bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'u ağırlayacak. yirmi dört Erzincanspor'un iyi gidişatı geçen hafta son buldu İzmir'de Buca deplasmanında. bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'da e, baktığımız zaman iyi bir gidişatı vardı ama o deplasmanda oynadıkları Zonguldak Kömürspor maçında oyuncularla sportif direktör arasındaki sıkıntıdan sonra takım olumsuz etkilenmiş gibi görünüyor. Ben bu maçta ev sahibi ekibi bir adım önde görüyorum kendi evinde Erzincan'da. Erzincan'da devre arasından sonra yüksek ihtimal yeni stadına geçecek. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yorumun ne olur maçla alakalı?
Zaten stat tamamen bitti. Ee, büyük ihtimalle dediğin gibi ikinci devre geçecekler. Hayırlı olmasını diliyoruz tekrardan.
on iki bin küsürlük kapasitesi.
Aynen.
on iki bin beş yüz civarı.
Ee, Konyaspor'da son haftalarda biraz tökezlemeye başladı gidişat anlamında.
Doğru.
Düşüş başladı. Ee, Erzincanspor'da geçen hafta Buca'ya ikinci yarıda yediği gollerle teslim oldu ki e, o maçta da Buca tarafındaydık.
iki sıfır.
Ee, ben bu karşılaşmada da Erzincanspor tarafındayım. Ben Erzincanspor'un en kötü bir puanla sahadan ayrılacağını düşünüyorum. Konyaspor'u kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ee, ama kazanarak en azından biraz daha rahatlama anlamında kendisine kredi yaratması gerekiyor. Ben Erzincanspor tarafındayım. En kötü bir puan bekliyorum. Konyaspor son haftalarda çünkü çok e, durağan bir futbol oynamaya başladı.
Doğru. Ben de Erzincan tarafındayım.
Hı hı.
Ev sahibi ekibin kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Bir diğer mücadeleye geçelim. Nazilli Belediyespor Aydın'da Şanlıurfaspor'u ağırlayacak.
Aynen.
Nazilli Belediyespor geçen hafta deplasmanda iki sıfır kazandı ama iki e, golleri iki atan iki e, isim, iki golü de atan isim Ahmet cezalı duruma düştü. O kötü oldu. Nazilli Belediyespor biliyorsun geçen hafta kazandı ama iki oyuncusu cezalı duruma düştü. O onlar adına kötü oldu.
Aynen.
Ahmet'le Hasan yoklar ama Mehmet Özdiraz'la konuşabildim mi? Sordum mu durumunu?
Yok, sormadım ama zaten e, çok sıkıntılı bir durum yoktu.
Sakatlanıp çıkmıştı ya o yüzden.
Bir buz uygulaması yapmıştı ayağına.
Hmm.
Ben hani bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Büyük ihtimalle bence sahada olacaktır.
İyi.
Hadi sağ, hani ilk on birde olmasa bile kulübede olacaktır diye düşünüyorum.
Şanlıurfa Spor'da da dün izleyicilerimiz yazdı biliyorsun bazı oyuncularla yollar ayrıldı diye. Çağlar Birinci, Özgürcan, Emirhan Korkmaz, Yasin, Mustafa Durak, yaprak dökümü oldu resmen.
Şerif Doğan, Yasin Dülger, Mustafa Durak. Zaten bilgi de aldık bazı isimlerden. E, kadro olduklarını falan söyledi. Ya zaten Urfaspor'dan biz biliyorsun dağılma bekliyorduk. Gidebilir diye söylüyorduk. Urfaspor dağılmayı bırak resmen yerle yeksan olmaya başladı.
Ferhat Çulcuoğlu da gitti.
Aynen. O zaten hiç bu sezon hani böyle bir verim ver oynamadı bir, bir garip oldu.
O da var. Verim vermedi.
Yani Urfa Spor'da bunu bekliyorduk. Ee, Özgürcan Özcan konusunda çok söylüyordum mesela, bu bir. İkincisi Şerif'i beğenmiyorduk.
Şerif'i ben hiç beğenmiyordum. Hep diyordum.
Bunu da söylüyorduk.
Aynen.
Ee, Mustafa Durak'a çok fazla bonservis verildiğini söylemiştik.
beş yüz bin lira.
Yani akıl almayacak bir para ikinci için, onu söyleyelim. Yani Urfa Spor zaten yani devre arasında çok fazla transfer de yapabileceğine inanmıyorum. Eğer zaten Urfa Spor playoff'a da kalamazsa hiç şaşırmam, bunu sana söyleyeyim.
Ama zaten Şanlıurfaspor'u maalesef menajerler yönetiyor ya.
Aynen.
Hani şimdi
Ya maalesef demiyorum ki ben kardeşim, ona yetkiyi kim veriyor sonuçta?
o da şimdi Şanlıurfaspor sallıyorum on oyuncu gönderir, on beş oyuncu alır. Menajerler getirir oyuncularını. Ne olacak hani baktığında da olan burada cefakar Şanlıurfaspor taraftarını oluyor yani, ben onu söyleyeyim.
Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Taraftar çok tepkili zaten. Taraftar yani e, artık yani zaten en son maçta biliyorsun iç sahada taraftar gelmedi maça.
Doğru.
Çok az taraftar var. Taraftar artık bıraktı takımı resmen. Ali Tandoğan zaten eğer bu maçtan galibiyet çıkartamazsa geçmiş olsun.
Gider mi diyorsun?
Ya artık gitmeyecek de ne yapacak? sekiz maç oldu, galibiyet yok ya. Yani bu maçı kazanamazsa sekiz maç olacak.
yedi lig maçı olacak.
Ha bunu kazanmazsa sekiz olacak işte ha.
Bir de kupa var.
Kupayı sayma.
sekiz oldu.
Normal işte ha bu da yedi mi oluyor?
İşte yedi lig oluyor bununla, o yüzden. Hı.
Tamam. yedi maç olacak yani. Daha ne söyleyeyim? Urfa'ya geliyorsun. Şampiyonluk hedefiyle oynayan bir takıma geliyorsun. yedi maç kazanamıyorsun ne demek? Bir de beyaz grupta kazanamıyorsun.
Doğru. Büyük sıkıntı.
Aynen. Ben ben biliyorsun Nazilli Belediyespor Pendikspor maçında Nazilli tarafında yer almıştım.
Peki sen nasıl maç bekliyorsun?
Maç sıfır sıfır bitmişti.
Doğru.
Ben bu karşılaşmada da Nazilli Belediyespor tarafındayım. Ben Nazilli'nin en kötü bir puanla sahadan ayrılacağını düşünüyorum. Eğer Nazilli maçı kazanırsa playoff hattı için muhteşem bir e, kredi yaratmış olacak kendisine.
Kendi adına.
Aynen.
Ben de Nazilli'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. Seninle aynı görüşteyim.
Hı hı.
Çünkü Şanlıurfaspor'da ben kafaların dağınık, karışık olduğunu düşünüyorum. Bence Şanlıurfaspor'da daha gidenler olacak.
Aynen. Bir de bir bakalım.
Menajerler oraya da on beş oyuncu getirir kafalarına göre.
Bir de sana bir şey soracağım. Bir de bir taraftara buradan mesaj ileteceğim.
Tabii.
Biliyorsun sezon başında Özgürcan konusunda yorumlarımı yaptım. Karizma attı. Urfa Spor taraftarı bana çok tepki gösteriyordu.
Bize yazıyor hep sağ olsun.
Geçen hafta o da benim sözüme geldi. Vallahi haklı çıktın dedi. Yani biz burada görüş belirtiyoruz zaten. Onu söyleyeyim bir kere.
Tabii canım.
Hiçbir şekilde düşmanlık yok. Yani bildiğimiz konularda görüş belirtiyoruz. İşte zaten biz hangi oyuncu ile ilgili yorum yaparsak yapalım. Genele vurduğumuz zaman da diyorum. yüzde doksan haklı çıkıyoruz yani yüz üzerinden. Çünkü niye? Aklı selim yorumlar yapıyoruz. Yani biz kafadan sallamıyoruz. Yani şu adam geldi ya bu yapamaz, şu yapar, böyle bakmıyoruz.
Tabii.
Takip ediyoruz, son durumunu biliyoruz. Nerede hangi oyuncu nasıl iş yapar, hangi takımda iş yapar, bunları biliyoruz, yorum yapıyoruz ve yine haklı çıktık. Yani Urfa Spor'la ilgili zaten biz sezon başından beri transferlerde biliyorsun çok fazla oyuncu transferi yapıldı. Hep zaten forvet hattına vurgu yaptık ve en çok vurgu yaptığım oyuncu da benim zaten Can Erdem'di hep biliyorsun.
Can da çok kötü bir sezon geçiriyor.
Ya Can Erdem zaten çok geç başladı sezona.
Can da geçen sezondan çok uzak.
Fut, bak futbolu bıraktı dediler. Menajer oluyor dediler.
Ha aynen.
Ardından tekrardan Urfa'ya geri döndü ama geç döndü zaten.
Doğru.
Yani onun da etkisi var. Geç dönmesinin etkisi var. Urfa Spor Allah sabır versin taraftarlara. Ben onu söylüyorum tek. Yani yönetim takıma bir şey vermiyor. Ben Nazilli'den en kötü bir puan bekliyorum.
Bir de Şanlıurfaspor'da şöyle bir sıkıntı da var. Şanlıurfaspor sezon başında kurduğu gibi bir kadroyu devre arasında kuramaz.
Yok. Alamaz yani.
Zaten Şanlıurfaspor'da her şey Gürses Hoca gittikten sonra bitti.
Aynen.
Maalesef. İki takıma da başarılar dileyelim. Bir diğer mücadeleye geçelim. Bence kağıt üstünde cidden zor bir maç.
Aynen, sert bir maç.
Kırşehir Belediyespor Kırklarelispor'u ağırlayacak. Kırklarelispor geçen hafta kendi evinde iki penaltı kaçırdı. Maçta Uşakspor'u yenemedi. Kırşehir Belediyespor ise Urfa'dan bir puanla dönerek en azından bence kendi adına iyi bir puan aldı. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Kırşehir Belediyespor'un kendi evinde yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Sen ne dersin?
Kırşehir Belediyespor'da Nuh yok, sakatlığı var.
Stoper.
Tekrardan da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet.
Kırklarelispor geçen hafta Uşak'ta berabere kaldı sıfır sıfır. Kırşehir'de bence önemli bir, bir puan aldı Urfa deplasmanından.
Doğru.
bir bir berabere kaldı ki bir sıfır öne geçmişti. Ee, ben de bu karşılaşmada Kırşehir Belediyespor tarafındayım. Ben Kırşehir Belediyespor'dan en kötü bir puan bekliyorum. İki takımın da devre arasında hamle yapması gerekiyor. Ee, en azından üç dört tane beş tane bile olabilir. Ee, bunu neden söylüyorum? Playoff anlamında eğer bu takımlar çıkmak istiyorlarsa playoff'a kalıp bunları yapması gerekiyor. İki takıma da zaten acilen forvet lazım. Onu söyleyelim.
Tabii.
Ben Kırşehir tarafındayım.
Ee, alı kazanır mı diyorsun?
En kötü bir puan bekliyorum. Bakalım ne olacak.
Tamamdır. İki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bana göre ev sahibi ekibin net favori olduğu maç. Isparta otuz iki Spor sahasında Zonguldak Kömürspor'u ağırlayacak. Isparta geçen haftayı bay, yap, bay geçti ki bu onlar adına bence iyi oldu. İyice toparlandılar o arada. Ee, Zonguldak Kömürspor ise çok kötü bir performans sergiliyor son haftalarda. Berat'la Şahin Ali ikilisi de gönderildi takımdan disiplinsiz davranışlarından dolayı. Yönetim onlarla yolları ayırdı. Ben Isparta'yı Taner Gümüş önderliğinde net favori görüyorum. Mustafa da çok iyi oynuyor. Mustafa Daler. Zonguldak'ta zaten malzeme yok. Bir de
<laughs> Zonguldak'ta kadro daraldı şu anda. İki oyuncu da gidince.
daraldı. Aynen ve Isparta iç sahada çok iyi bir de.
Kale.
Aynen.
Kapalı gişe oynuyor. Taraftarlar da biliyorsun genelde Ispartaspor yönetimi şey yapıyor.
Evet. İyi destek veriyorlar. Senin görüşün ne olur maçla alakalı?
Vallahi ben bu hafta net favori gördüğüm maçlardan birisi beyaz grupta. Ispartaspor iyi bir saha performansına sahip, iyi futbol oynuyor.
Doğru.
Taraftarlar destek veriyor. Yönetim bazen biletleri alıyor genelde, e, karşılıyor ve taraftarları ücretsiz olarak dağıtıyor.
Kendileri karşılıyor direkt.
Bu da taraftarları çok fazlasıyla stada çekmiş oluyor.
Aynen. Tabii.
Ben Ispartaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Ben Ispartaspor'dan üç puan bekliyorum. Ispartaspor üç puana girerse devre arasına hem morale girmiş olacak. Birkaç hamle de yaparsa playoff anlamında daha da e, iddialı duruma gelebilecek ikinci devre için. O yüzden Ispartaspor'un ikinci devreyi de boş geçmemesi gerekiyor. Onu da söyleyelim. Ben Ispartaspor'dan üç puan bekliyorum.
İkinci devreyi mi devre arasını mı? Boş geçmemesi gerekiyor dedim.
İkinci devre arasını boş geçmemeli. Boş geçmezse ikinci devrede daha çok iddialı duruma gelebilir yani onu söylüyorum.
Isparta nerelere adam almalı?
Bir kere kesinlikle santrafor almalı.
Santrafor mu?
Onu söyleyeyim.
Bence açık bölgelerine de oyuncu transferi lazım. Yani alternatif anlamda baktığın zaman da Ispartaspor'un yani şöyle güvenip de e, şu oyuncudan verim alabileceğin bir oyuncu çok kısıtlı ve eğer bu takım playoff'a kaldığı zaman da işte o taraftaki oyunculardan katkı bekleyecek, anladın mı? Çünkü senin rakiplerin yani Eskişehirspor olmayacak playoff'ta.
Yani
Veya Karacabey olmayacak. Çorum olabilir. Örnek veriyorum çıkarsa.
diğer taraftan.
Aynen Bodrum, Afyon, işte ne bileyim Sakaryaspor, Sivas Belediye Hekimoğlu, Bayburt bunlar olabilir. O yüzden eğer Ispartaspor e, playoff'a biz kalabiliriz deyip playoff'ta da bu takımları düşünürse işte ona göre hamle yapması lazım.
Buradan Tarsus, Ahmet.
Çünkü playoff'ta tecrübe kurtarıyor.
Vallahi Isparta'ya yüzde yüz golcü lazım. Burak Aydın ya da Gökdeniz'den biriyle de yollar ayrılır mı? Ne düşünüyorsun?
Yok, ayrılacak lüksü yok ki Ispartaspor'un.
Pek oynamıyorlar ya son dönemde.
Yok, ayrılacak lüksü yok Ispartaspor'un.
Vallahi bilmiyorum, belli de olmaz.
Bakalım.
Isparta belki onların maliyetinden çıkıp bir oyuncunun ekstra onun üstüne para ekleyip forvet alabilir.
Yok işte öyle yaparsa bir şey anlamı yok ki.
Yapabilir.
Çünkü senin zaten kadron dar. Biz genişletme anlamında bakıyoruz. Sen zaten onu yaparsan playoff'ta zaten sana geçmiş olsun. Kalmanın da bir anlamı olmaz. Geçen sene mesela biliyorsun şeyde Kırşehir Belediyespor işte onun sıkıntısını yaşadı. Belli bir adamları, oyuncuları vardı ama kulübede adam yok. İşte Üstün Bilgi sakatlandı, patladılar.
Yani.
Veya işte atıyorum defanstan bir oyuncu sakatlanırsa patlar. Mesela örnek veriyorum sana şimdi. Diyelim ki bunlar forvet aldılar. Burak Aydın Gök, Gökdeniz gönderildi diyelim. E şimdi forvete bir şey oldu, ne olacak?
Yine sıkıntı olur.
Performansı düştü, ne olacak? Sıkıntı. O yüzden göndermeden takviye yapması gerekiyor.
Zonguldak Kömürspor'dan devre arası ümitli misin?
Yok, ne ümidi olacak? Zonguldak Kömürspor kaç yıldır transfer yapamıyor ki adam gibi. Yani yoklar oynuyor Zonguldak Kömürspor ve bu sene de ciddi anlamda düşmanı zaten, sana söyleyeyim.
Maalesef.
Her takımın şansı eşit diyorum ya. Yani altın alabileceği takım sayısı az yani, onu sana söyleyeyim.
Zonguldak'ta konuşmuşken Şenol Kurt'u es geçmek olmaz.
Aynen. Ee, Zonguldak'ın e, Kurt'una buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Şenol Kurt'a buradan selamlar. Aynen öyle. Fanatik bir Zonguldak Kömürspor taraftarı Şenol Kurt.
Aynen. İsyanlar da transfer bekliyor. Ee, İnşallah diyor rakipler oyuncularımızı almaz diyor. Çünkü maddi anlamda biliyorsun zayıf bir takım olduğu için Zonguldak Kömürspor bir tak, tak şey gelse, teklif gelse gönderme ihtimali yüksek.
Yani cezbedici bir teklif gelirse hemen.
Bakalım Zonguldak Kömürspor'u zorlu bir ikinci devre bekleyecek. Ben Ispartaspor'dan galibiyet bekliyorum.
Ben de aynı görüşteyim. Bir diğer mücadeleye geçelim.
Aynen.
Bu maç da playoff için kritik bir maç bence. Uşakspor Pazarspor'u ağırlayacak. Eğer Uşakspor ben playoff oynuyorum demek istiyorsa bu maçı kazanmaktan başka çaresi yok.
Kazanamazsa hoca gider mi?
Vallahi Veli Hoca ile Veli Özdemir'le alakalı birçok yerde bazı yerlerde şeyler falan gördüm. Şey yazmışlar.
Başarılı mı?
Bombacı Veli ile Uşakspor mağlubiyeti unuttu diye de Uşakspor galibiyeti de <laughs> unuttu yani.
Galibiyeti unuttu ya.
Her maç berabere kalarak bir şey olmaz ki.
Galibiyeti de geç. Golü de unuttu neredeyse.
Bir de her maç berabere kalarak playoff'a da kalamazsın ki. Ne düşünüyorsun?
Vallahi onu yazanlara ben Allah akıl fikir versin diyorum.
Ben de anlamadım aynen.
Bu bir. İkincisi, geçen hafta zaten Kırklareli maçı kazansaydı hoca giderdi, ben sana söyleyeyim.
O yüzden dedim sana işte.
Geçen hafta onu söylemiştim sana.
Uşakspor hiç göze hoş gelen bir futbol da oynamıyor.
Ya Uşakspor'un attığı gol yirmi iki gol. Şey pardon on üç gol.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsun Akhisar yirmi gol atmış. Erzincanspor yirmi iki gol atmış. Uşakspor on üç gol atmış. Bak Uşakspor'un on üç gol atacak bir kadrosu mu var?
Kadrosu ikisinden de daha iyi.
Ankara Demirspor'a bakıyorsun. Onlar da aynı şekilde on beş gol atmış. O da atılacak.
Orada da hoca kullanamıyor.
İki tane fotokopi takım var. Yani Uşakspor'un kadrosu iyi, gidişat rezalet. Kadro Real Madrid, gidişat yani resmen San Marino.
Sürü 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 bağlar spor.
Yok San Marino yani. O derece yani.
Da Real Madrid mi bu grup için Uşak'ın kadrosu ya bu grup için?
Ya yok örnek grup için demiyorum.
He, sen farazi diyorsun.
Kadrosu, takımın kadrosuna farazi bakıyorum. Yani ben şimdi Uşakspor'un şu kadrosuna bakıyorum.
Tamam.
iki bin yirmi yirmi bir sezonundan çok iyi bir kadro var. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonundan çok iyi bir kadro var.
Geçen seneden. Oradan çok çok iyi zaten.
Şimdi iki bin on dokuz yirmi iki kadroya bakıyorum. Gruba bakıyorum. Uşakspor'un gidişatına bakıyorum. İkinci devrede muhteşem bir seri yapan bir Uşakspor var ve e, aldığı o seri galibiyetler ilk devrede yapan puan kayıplarından dolayı yetmeyen bir puan oldu ve playoff'u da altı yedi puanla kaçırdılar.
Aynı Maraş gibi o sene.
Ha. E şimdi bu sene bakıyorum, çok iyi bir kadronun böyle bir halde mi olması lazım sence?
Onlar da.
Bir zayıf bir grup.
Yani zaten hoca eldeki malzemeyi kullanmıyor, kullanamıyor. Tayyip Kanarya hep yedek bakıyorsun.
Aynen.
Ee, işte hiçbir maça çift forvet çıkamıyor hoca. Ketum bir futbol anlayışı var. Çok garantici. Ha bu bu oyun eğer Uşakspor'un hedefi ligde kalmazsa bu oyun Uşakspor'u ligde tutar.
Ya Yasin Ozan verim vermeyen bir oyuncu zaten oynatıyor.
O ayrı hani bu.
Aynen o zaman dediği gibi bu mağlubiyeti unutma durumu iyi olur o zaman Uşakspor için.
Ama bir de şöyle bir durum da var. Uşakspor'un kadrosu bana göre bu gruptaki en iyi altı kadrodan biri. İlk altıda Ankara Demir'le beraber. İkisi de ilk altıda. Ama bilmiyorum, hoca elindeki kadronun yeteneklerinin farkında değil mi? Ne düşünüyorsun?
Vallahi hoca bence yeteneklerin farkında değil, değil olay. Hoca ne yapacağını bilmiyor bence. Nasıl takımı hükmedebileceğini bilmiyor. Yani çünkü bu takımda son haftalardaki futbola bakıyorsun, gol de atmayı unuttu bu takım.
Doğru.
Büyük bir sıkıntı var. Pazarspor'da Pendik'e mağlup oldu.
Emin yok orada da. Emin cezalı, onu söyleyeyim.
Aynen Emin Cezalı. Ee, sen kendinden çok emin bir şekilde söyledin.
Aynen.
Pazarspor şöyle bir şey var. Deplasmanda Urfa'yı yendi. Tarsus'u kendi sahasında deplasmanda yenmişti.
Yendi deplasmanda tabii.
O yüzden bu maç cidden çok sıkıntılı. Eğer bu maçta Pazarspor galibiyet veya bir beraberlik alırsa Veli Hoca ile yollar ayrılır. Eğer ayrılmazsa Uşakspor yönetimi kendi ayağına sıkar. Zaman kaybı yaşar.
Bence Uşakspor yönetiminin de çok yukarıya oynamak gibi bir amacı yok vallahi. Bana öyle geliyor.
Vallahi bilmiyorum artık. Bakalım ne olacak.
Maalesef. Bir diğer mücadeleye geçelim. İstanbul'da bu maç. İnşallah biz de statta olacağız. Allah kısmet ederse. Pendikspor, Amedspor'u ağırlayacak.
Aynen.
Bir yanda iç sahada muazzam bir performans sergileyen Pendikspor, diğer yanda deplasmanlarda çok sıkıntılı bir performans sergileyen Amedspor. <laughs> Bir de Amedspor kendi evinde Akhisar'ı da yenemedi üstüne. Hani zaten deplasmanda kazanamıyor Akhisar, şey Amedspor ama
Ahmet Spor Ligi o kadar olumsuz başladın ki hiçbir şey olumlu gitmiyor.
ama şimdi şöyle bak, Amedspor hadi deplasmanda maç kazanamıyor tamam da içeride de Akhisar'ı yeneceksin yani. Hiçbir Affı yok. Ben bu maçta Pendikspor'u ağır favori görüyorum. Şundan dolayı Pendikspor evinde herkesi yeniyor. Ve evinde Pendikspor evinde çok saldırgan oynuyor bir iki maç dışında.
sekize sekiz yaptı zaten Pendikspor.
Bir Ankara Demirspor maçında çok saldırgan oynayamadılar.
Aynen.
Onun dışında Karacabey maçında iki sıfır öne geçtiler. Gene saldırdılar. iki iki oldu ama dört iki yaptılar. Hani Pendikspor evinde böyle skoru koruyayım modunda değil. Hep saldırıyor. Ahmet'in de zaten deplasman performansı çok kötü. Hele Pendikspor erken bir gol bulursa çok rahat kazanır. Yorumun ne olur?
Vallahi bu karşılaşma e, İhsan'ın Fethi Pendikspor.
Fatih'i.
Şey Fatih Fethi nereden çıktı? Fatih Pendikspor deplasmanında neredeyse yokları oynayan takımı Amedspor. Yani Amedspor deplasmanlarda kazanmayı da bırak. Yani çok garip işler de oluyor. Erzincanspor maçında yaşananları biliyoruz zaten.
beş iki.
Ee, aynen kavgalar falan.
Kavga.
Yani zaten hoca takımı hükmedemiyor. E, Pendikspor bu maçtan galibiyet çıkartırsa, bu benim kendi görüşüm.
Ben de aynısını diyecektim. Unuttum, sen dedin.
Devre arasına girdiğimiz zaman da e, Aykan Hoca ile yollar ayrılır ki zaten bu maçı bak Amed kazansa bile zaten yollar ayrılmalı.
yüzde yüz.
Bak o kadar işin durumu vahimiyetini belirtiyorum. Yani Amed yönetimi çok büyük hata yaptı. Eğer Amed yönetimi playoff'a kalmak istiyorsa, e, playoff'tan da iddialı olup işte çıkmak istiyorsa, e, Aykan Hoca ile yollar ayırıp tecrübeli, bu takımı hükmedebilecek, bu takıma hakim olabilecek, oyuncuları bir arada tutabilecek, oyunculara dizginleyebilecek bir hocaya getirmesi gerekiyor. Onu tekrardan söylüyorum. Zaten pazar günü maça gittiğimiz zamandaki Amed yönetimi de büyük ihtimalle gelecek. Ee, bir konuşma geçerse ne bileyim onlardan hani öneri, belki bir haddimize değil aslında ama yani sonuçta biliyorsun bu hoca değişikliği olduğu zaman da kendileri de bize sormuşlardı. Hani kime getirebiliriz diye. Ee, biz menajer değiliz, bir şey değiliz. Biz zaten takımlara bilgi veriyoruz. Yani biz hocayı getirip de pay alıp para almıyoruz zaten.
Aynen.
Biz isim belirtiyoruz. Bize güveniyorlar.
Doğru.
Ee, bilgimize güveniyorlar daha doğrusu.
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar. Biz de hani kendi görüşümüzü belirtiyoruz. Çünkü biz her takımı takip ettiğimiz için kim nerede ne iş yapıyor, hangi hoca nerede bildiğimiz için onlar da bizden bilgi almak istiyorlar.
Aynen. Doğru.
Sonuçta onlar kendi takımıyla ilgileniyorlar. Her takımı özellikle diğer grubu hiç takip edemezler ki kendi grubunu bile takip etmesi çok zor hepsini bir anda. O yüzden e, Amedspor yönetimi için ve takım için bunu söyleyebiliyorum. Ben Pendikspor'un net favori görüyorum bu karşılaşmada. Zaten pazar günü İstanbul'da havayı olacak. Herkes maçta olacak. Kapalı gişe olur yine Pendik'te ve e, ben bu karşılaşmada Zahit Fındık'tan da yine gol bekliyorum. Biliyorsun ben bu sezon Karacabey maçında gol beklediğimi söylemiştim.
Gol attı.
Atmıştı. Bu maçta Zahit Fındık'tan gol bekliyorum. Pendikspor'un da kazanarak devre arasına gireceğini düşünüyorum.
İnşallah hava iyi olur. Donmayız.
Yok, hava on beş on altı derece gösteriyor.
<laughs> İnşallah.
Bakalım ne olacak.
Aynen öyle. İki takıma da başarılar dileyelim. Ben de seninle aynı görüşteyim.
Aynen öyle.
Amedspor maçı kaybederse Aykan Hoca yüzde yüz gider ve de ikinci devreye Amedspor başka bir hoca ile girer. Bakalım ne olacak. Bir de Pendikspor'da Doğancan Otman yok. Sarı kart cezalısı.
Aynen öyle.
Osman Hoca e, Tarık'la Erman'ı oynatır.
Evet, onlar başlar.
Çok yüksek ihtimal zaten. İki takıma da tekrardan başarılar. Son olarak da Son günlerin en hareketli takımı Tarsus İdman Yurdu Bucaspor'u ağırlayacak sahasında.
Daha çok hareketli günler olacak Tarsus'ta.
Tarsus İdman Yurdu'nda Okan Baydemir'le yollar karşılıklı anlaşılarak ayrıldı.
Hüseyin Çolak da var.
Hüseyin Çolak'a da yönetim Gürses Hoca'nın raporu doğrultusunda kendisine kulüp bulmasını tebliğ etti. Daha gidecek oyuncular var ama aynen onlar kulüp açıklayınca zaten konuşacağız.
Onların isimlerini açıklamıyoruz. Ee, kulüpten bilgi aldık, hocadan bilgi aldık ama şu anda doğru olmaz.
Doğru.
Zaten kulüp bunları açıklayacak.
Aynen öyle.
Çok hareketli bir Tarsus İdman Yurdu transfer dönemi geçirecek.
Transfer dönemi.
Hareketli olacak. Gidenler, gelenler.
Şş, aynen.
O yüzden ee, bakalım hayırlısı olur inşallah Tarsus tarafı içinde. Okan Baydemir ve Hüseyin Çolak için de söylüyorum bunu tabii ki.
Doğru.
Ee, şu anda Tarsus İdman Yurdu biliyorsun gerçekten kontak kapatmış durumda. Zaten bunu söyledik. Devre arasına kadar takım maalesef böyle gidecek.
Son dört maçtır gol atamıyor Tarsus.
Aynen şu anda Tarsus İdman Yurdu on sekiz puanda. Bu maçı kazanıp en azından bir havayla girip devre arasına hamleler de yaparak e, o playoff'taki iddiasını ve çıkma iddiasını iyice alevlendirmek istiyor.
Gazla. Tabii.
Ama devre arası çok önemli olacak. Yani transferler yapılması gerekiyor. Biz de çok merak ediyoruz. Zaten sürekli irtibattayız hocayla da bilgileri alıyoruz. E, programlarda da transfer döneminde konuşmaya devam edeceğiz.
Okan Baydemir'in gitmesini nasıl yorumluyorsun?
Doğru buluyorum.
Doğru mu?
Daha gitmesi gereken çok oyuncu var bu takımda. Onu söyleyeyim.
Kimleri tutardın peki?
Ya ben tutarı söylemeyeyim de gidecekleri söyleyeyim, oradan anlasınlar. Bence e, Nurullah Kaya, Yasin Yener, Ferhat Duman, Azat Filiz'le falan yollar ayrılması gerekiyor.
Ferhat Duman.
Ben sana söyleyeyim.
Gitmesi gerekenler.
Gitmesi gerekiyor.
Ben de şöyle düşünüyorum. Bence Muharrem Doğan kalmalı. Sefa Durmuş kalmalı.
Sinan Kurumuş.
Sinan kalmalı. Uğur Arslan Kuru kalmalı.
Artun kalmalı. Alperen kalmalı.
Alperen şey Artun Alperen aynen. Artun alternatif olarak kalmalı. Tarsus'un defans hattına komple takviye yapması kaliteli.
Yılmaz Basri abi kalmalı.
Alternatif olarak Yılmaz kalabilir.
Abdülsamet Karnucu da kalmalı. Alternatif olarak bence kalmalı.
Al- Ahmet Furkan Özcan'ı beğeniyorum stoperde, kesinlikle kalmalı.
Furkan kalmalı mı Balaban?
Yetenekli bir oyuncu. Dördüncü stoper olarak falan kalabilir. Ama Tarsus'un iki tane çok...
Sil baştan yapması lazım. Yani Tarsus var ya o kadar sezon başında
Şahin Başkan'ı maalesef sezon başında çarptılar. Bunu çok konuştuk seninle burada.
<laughs> ya çok kandırdılar maalesef, bunu hani alınacak halimize gülüyoruz ama
Çok farklı şeyler duyuyoruz hatta oyuncuların sözleşmelerindeki maddelerle alakalı Şahin Başkan'ın haberinin olmadığına dair.
aynen on aynen onları da açıklamıyoruz.
Büyük üçkağıtlar dönmüş.
Eğer zamanı gelirse, daha doğrusu izin verirlerse onu transfer döneminde açıklarız.
Aynen öyle. Maalesef.
Yani Tarsus'ta başkanı maalesef çok kötü duruma düşürdüler. Başkana da tekrardan zaten geçmiş olsun dileklerimizi hep iletiyoruz. Yani biz sezon başından beri hep bunu söylüyoruz. Başkan iyi bir insan, iyi niyetli bir insan ve bunu kullanan insanlar oldu.
Ama kurbanı oldu.
O terbiyesiz ahlaksızlar oldu.
Aynen öyle.
Yani otuz iki milyon T L harcanıp da böyle bir kadroda defans hattının boş olması yani akıl alacak bir durum değil ya.
Pendik daha az para harcadı Tarsus'tan. Bu grupta şu an eli cebinde şampiyonluğa gidiyor.
Aynen.
Pend, hatta Tarsus Pendik'in harcadığı paradan bir buçuk kat iki kat fazla harcadı neredeyse. Onu sana söyleyeyim.
Tabii ki çok fazla para harcadı ya.
O kadar fark var aralarında.
İki, iki katı fark var. Ben sana söyleyeyim.
Aha.
Pendik'in bence kadrosu on altı milyon T L falandır maksimum.
Ay, on beş yirmi arası.
Aynen.
Ümraniye Spor gibi aynı. T F F birinci Lig'de grup.
Aynen yani o yüzden Tarsus İdman Yurdu'nda devre arasında başkan ve hoca iyi bir şekilde planlama yapıp şu takımı e, havaya sokup iddialı duruma sokmaları gerekiyor tekrardan. Bucaspor da geçen hafta Erzincan'ı mağlup etti.
iki sıfır.
Beklediğimiz gibi. Onlar da ikinci sırada.
Aynen.
Çok iyi gidiyorlar. Bu maçta Tunç Murat Behram dönecek.
Dönüyor.
Kart cezası bitiyor.
Sol bek Ahmet yok. Abdullah oynar sol bekte bence.
Aynen büyük ihtimalle.
Bir de e, Tarsus'ta da Batuhan Salman yok. O da cezalı.
Aynen Batuhan Salman da cezalı. Ben bu karşılaşmada Tarsus İdman Yurdu'nun bir reaksiyon vermesi gerektiği için en kötü kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Net anlamda kazanabilir demiyorum veya kazanır da diyemiyorum. Çünkü şu anda kadro kalitesi yapısı anlamında o güveni vermiyor. Ee, sen ne düşünüyorsun? Ben iki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum ayrıca.
Ben Tarsus'un kazanacağını düşünüyorum.
Bakalım, ben de o taraftayım zaten. Ama çok böyle güvenerek söyleyemiyorum. Kadrodaki o sıkıntıdan dolayı.
Valla şöyle bir durum var.
Ben bir de Sinan'dan bu maçta gol bekliyorum, sana onu söyleyeyim.
Tarsus'ta Tarsus'taki birçok oyuncunun eğer takımda kalacaklarsa akıllarını başlarına devşirmeleri gerekiyor. Çünkü başkan çok büyük yatırım yaptı.
Hı hı.
Oyuncuları en kral yerlerde yediriyor, içiriyor, ağırlıyor.
Konaklatıyor.
Ama takımın durumu rezil yani şu an.
Aynen, çok kötü durumda.
Maalesef ya şu beklentilere göre bir de Tarsus İdman Yurdu Kulübü maalesef çiftliğe dönmüş durumda birçok açıdan. Şahin Başkan'ın tüm yetkiyi Gürses Hoca'ya bırakması lazım.
Bıraktı zaten ya. Bırakmış gibi bir şey yani.
Ya şöyle, eğer hani yönetiminde gene sıkıntılı isimler varsa başkanın, umarım yoktur.
Yok, onlar yok. Onlar yok zaten.
İnşallah Tarsus için toparlanma olur çünkü bu kadar yatırıma çok yazık olacak bak.
Hı hı. Zaten bazı taraftarlar yazıyorlar işte biz e, devre Utku Bey yazıyor. Selamlarımı iletiyorum.
Aynen bize hep yazıyor, selamlarımızı gönderelim.
Ee, başkanın yönetiminde şöyle insanlar var, transfer yapılacağını düşünmüyorum diyor. Utku Bey zaten biz kulüpte sürekli konuşuyoruz. Hani böyle bir durum yok. Başkanın istediği yönetim geldi zaten. Herhangi bir sıkıntı yok onda. Transfer döneminde zaten şöyle bir durum var. Devre arası zaten çok zor olur transferler ki Tarsus, daha doğrusu sezon başında çok hata yapan takımlar devre arasında bunu telafi edemezler.
E kimse iyi oyuncusunu vermek istemiyor.
Aynen ve fiyatlar yükseliyor zaten.
Bir de bir de şimdi biliyorsun üçüncü Lig'de Iğdır Futbol Kulübü ikinci Lig'deki iyi oyunculara çok teklifler götürüyor ciddi anlamda. Bu da ikinci Lig'deki iddialı takımları şu an sıkıştırmış durumda, onu söyleyelim.
Aynen. Çok etkiliyor bu da. Ben Tarsus tarafındayım, en kötü kaybetmeyeceklerini düşünüyorum.
Ben Tarsus'un kazanacağını düşünüyorum. İki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle. Başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Sen eee, kapatmadan önce neler ekleyeceksin?
on dokuzuncu haftada oynanacak tüm maçlarda bütün takımlara başarı dileklerimi iletiyorum ben de.
Aynen.
İnşallah kazasız belasız güzel bir hafta sonu olur. Zaten pazartesi günü de sonuçlarını konuşacağız.
Konuşacağız.
Projemizle ilgili tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok. Ekstra bir maliyet yok. Herkese iyi seyirler diliyorum tekrardan. E, tüm takımlara da başarı dileklerimi iletiyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Bizi izleyen tüm izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Hafta sonu oynanacak tüm maçlarda da tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Aynen öyle.
Tüm şehirlere selamlarımızı yollayalım. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.